Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz fırsat videosudur. Bu videomuz Cardano ekosistemine özel bir videodur ve dönüp dönüp başa alabileceğiniz, zaman geçse de tekrar tekrar açıp izleyebileceğiniz bir videodur. Bu tarz bir video henüz bu kanalda ilk defa çekiyorum. Bir ekosistem üzerine yoğunlaşıyorum ve bu ekosistemde çıkabilecek fırsatlardan şimdiden haberdar olmanız için geniş kapsamlı bilgilendirme amaçlı sizlere bir video çekiyorum. Önemli olan neydi? Bizlere destek olmanızdı. Bizlere destek olabilmeniz için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzun adı Cardano ekosistemi ve Cardano ekosistemi üzerindeki fırsatlar. Bu arada diğer ekosistemlerin üzerindeki fırsatlar isimli videolarımızda devam edecek. Ara ara bu tarz videoları serpiştireceğim. Şimdi ilk ürünümüz ne? İlk ürünümüz Cardano ağı üzerinde çıkacak olan Ardana arkadaşlar. Ardana'nın kısaltılmış adı da Dana. Bu bizde Türkiye'de biraz komik bir isim gibi gelebilir. Hani Dana'ya mı gireceğiz gibisinden, ama kendisi çok güzel bir proje. Şimdi başlayalım. Cardano demiştik. Cardano üzerinde inşa edilmiş varlık destekli bir stable coin protokolü ve DeFi likidite havuzu kendisi. Stable coin blockchain üzerinde adayla birlikte adanın tokenlerini teminatlandırarak merkezi olmayan bir değişim, yani DeFi'yi kullanmanızı sağlıyor. Stabil coinler arasında yüksek sermaye verimli ticarete izin veriyor. Kendisi benim tahminim Cardano'nun MakerDAO'su olacak arkadaşlar. Hani bu videoyu tekrar tekrar izleyeceksiniz diye cümle kurmamın sebebi bu. Birçok ada üzerinde, Cardano üzerinde çıkacak olan projeler, bu videoda bahsedeceğim projeler bu şekilde Cardano'nun ekosistemini tamamlayan ve destekleyen projeler. Kendisi Cardano'nun MakerDAO'su olacak diye ben düşünüyorum. Yani neydi MakerDAO? Adayı teminat olarak kullanarak SUSD adında bir Amerikan doları stable basmayı mümkün kılacak. Yani Amerikan doları stake etmenizi sağlayacak. Tabii ki de dijital platformda adı da SUSD olacak. Kendisi ekip çok iyi. Bu ekipte Apple, Microsoft, Barclays, The Central Bank of Jordan, Jane Street, Mina Protocol, Cardano içerisinden de var ve The Plutus Pioneers Program ve Emurgo Academy gibi saygın şirketlerin ve blockchain projelerinin teknik ekibinin içerisinden gelmiş ve bir ekip kurulmuş. Ciddi anlamda çok güzel bir proje. Partnership'leri çok güzel. Kendisi ön satışları yapıldı. Yani ön satışları yapıldı derken bir IDO oldu, bir ICO oldu. ICO'yu zaten kendilerinde Twitter'ında duyurdular. Bundan sonra da OpenSea üzerinden kısa bir, yani küçük bir satışları oldu. Daha da satışların devam edeceğini kendisi söylüyorlar. Şimdi şöyle düşünün. Cardano gibi bir blockchain ve dikkat ederseniz Solana ekosisteminde, AVAX ekosisteminde, Ethereum ekosisteminde, Binance Smart Chain'de buraya koyuyorum. Birçoğunun DEX'i var. DeFi Centralization ürünleri var. Yani DeFi ürünleri var, DEX'leri var, yardımcı ürünleri var, ön satış ürünleri var, hepsi var ama Cardano üzerinde henüz böyle bir gelişim tam olarak bitmiş değil. Hatta ve hatta Cardano'nun DEX'i yok. Dediğimiz gibi bu video nezdinde de DAO'su da yok. Yani Maker DAO'su da yok. Hani bir Maker DAO'nun yapabileceği işleri Cardano ekosisteminde yapacak bir proje de yok. İşte o proje tam olarak bu proje. Şimdi kendisinin CoinMarketCap verilerine geliyoruz. Dediğim gibi Ardana'da kendisi de tabii bir ekosistem. Buradan detaylı bir şekilde kendisini de tabii daha da araştırın. Yani web sitesine girin bakın. Ben araştırdım. Uzun süredir de takip ediyorum kendisini. Dediğim gibi burada ICO'da 0.6 dolardan satıldı. Yani küçük bir miktar 833 bin adet satıldı. Burada OpenFi platformundan bahsetmiştim. Bu platformda kendisinin satışı gerçekleşti ve satış tamamlandı. Burada bitenlere bakalım ve burada görebilirsiniz. Detaylara girelim. Burada Ethereum takasıyla kendisi satıldı arkadaşlar. Satışı bitti zaten, direkt açıldı bitti, soft cap. Yani ufak bir satış oldu. Bundan sonrasında da satışlarına devam edeceklerini kendileri açıkladılar. Parça parça, hani herkesin bir kalemde girip de diğer insanların fırsat kaçırması değil de parça parça insanların hani bu projeden faydalanmasını istiyorlar. CoinMarket'te de kendisinin buradan Twitter'dan, CoinMarketCap'ten Twitter'a bakmadan önce ben size white paper'ından tokenomik verilerini göstereyim. White paper'ında bulmuş olduğum tokenomik verileri kendisinin maksimum 125 milyon adet olacağı. Burada hangi adetlerde, hangi satışlarda ne kadar adet ve ne kadar fiyatlardan satılacağı net bir şekilde ya da satıldığı net bir şekilde belirtilmiş. Burada şu anda da market cap'ini 2 milyon dolar olarak gösteriyor. Tabi bu yapılan satışlara göre, yani daha da ileride listelemeye kadar ilerleyen süreçte market cap'i biraz daha büyüyebilir. Şu anda 2 milyon dolarlık bir market cap'i varmış. Dolaşımda da 3.5 milyon, yani 3,5 milyon dana olacakmış. Bu danalardan sizler de sahip olabilirsiniz. Proje ciddi anlamda güzel bir proje. Cardano ekosisteminin Maker DAO'su olabilecek bir proje. Tabii ki de Twitter'ını da takip etmenizde fayda var. Twitter'ında net bir şekilde her şeyini paylaşıyorlar. Ön satışıydı, gelişmeleriydi, ortaklıklarıydı. Her şeyini ciddi anlamda böyle açık açık paylaşıyorlar. Burada kendisinin partnerlerine bakalım. Partnerlerde Koti, Elrond'u görüyoruz. İki tane güzel ekosistem ve bir sürü burada kapital görüyoruz. Bunun haricinde de birazdan videonun devamında göstereceğim projelerde de hepsi birbirine partner olmuşlar. Yani birbirlerini sıkı sıkı tutuyorlar. Yol haritalarına da buradan net bir şekilde bakabilirsiniz. Sizlere ne yapacaklarını, bu zamana kadar ne yaptıklarını, özel satışlarını ne zaman olacağını burada bakın CEX listelenmesi var mesela 2022 yılında borsalarda, 2022 yılının ilk çeyreğinde borsalarda listelenme ihtimali çok yüksek. Yani ön satıştan alan arkadaşlarım, tabii ön satışın özelliklerine de bağlı, kilitli mi değil mi diye. Ön satıştan alan arkadaşlarım 2022 yılında, 2022 yılının ilk çeyreği, yani ilk 3 ayından bahsediyoruz. 2022 yılının ilk 3 ayında kendisinin listeleneceğini burada net bir şekilde açıklamışlar. Bunu da takibe alın. Hani şu anda ön satıştan alamasanız bile bu projeyi takibe alırsanız büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Ben şahsen takibi aldım. Fırsatları bekliyorum.
Şimdi ikinci projeye gelmek istiyorum. İkinci proje SundaeSwap. SundaeSwap ne? Buna bir bakalım. SundaeSwap yine aynı şekilde Cardano blockchain için oluşturulmuş merkezi olmayan bir borsa. Ne diyorduk? Cardano'nun DEX'i yok diyorduk. Alın size DEX arkadaşlar. Blockchain katılımcılarının likidite sağlaması ve başkalarının yerel tokenleri değiştirmesi için bir pazar oluşturmasına olanak tanıyan yerdi DEX'in adı. Tanımı bilmeyenler için, arkadaşlarım için bu tanımı yapıyorum. DEX'te belli yaptığınız LP tokenler karşılığında stake elde edebiliyorsunuz. Yeni çıkan Cardano ekosistemi ya da diğer ekosistemler üzerinde yeni çıkan coinleri buralarda stake edebiliyorsunuz ya da SUSD karşılığında Cardano, bu ekosistemin coin'i Cardano olduğu için ya SUNDAE ya da Cardano'nuzda stake'e bu DEX üzerinde bağlayabiliyorsunuz. Kendisi Uniswap gibi bir AMM DEX ve aynı zamanda Cardano'nun lider DEX'i. Yani yeni Cardano projeleri için ilk DEX teklifleri ve Cardano üzerinde çıkacak olan IDO'lar bu sistem üzerinde çıkacaktır. Hatta bu adamların amacı da tam olarak IDO'lar için ve Cardano için ilk DEX teklifleri için bir merkez olmayı kendileri umuyorlar. Bunu belirtmişler. Burada da dediğim gibi bence çok güzel proje. Ben sevdim. Yani Cardano üzerinde ilk çıkan bir DEX olduğu için, kendi DEX olduğu için zaten ciddi anlamda fiyatlanacaktır. Burada ben kendisinin partnerleri çok dikkatimi çekti. Çok fazla partneri var, destekçisi var, blockchain altyapısı var. Yani Ethereum Fund var. Burada devasa isimler var yani. Kripto sektörünü geçtim. Burada NASA var. Hani kriptonun içerisindeki büyük toplar da var. Burada Ethereum var, Polkadot var, Uniswap var. Yani Web3 Foundation var. Onun dışında burada NASA'yı gördüğüme ben çok şaşırdım. Yani büyük, burada gördüğünüz gibi ekosistemler var. Büyük blockchain'ler var. Büyük destekçileri var. Onun haricinde buralarda Fenbushi Capital, Borderless Capital'de de Wave Capital'de dahil olmak üzere kendileri yatırım almış. Ama partnerleri ciddi anlamda çok fazla ve sunduğu ürünler bu ağ üzerinde yapacağı DEX olduğu için, Cardano'nun DEX'i olduğu için, Cardano'nun market cap'in çok büyük olduğu için bu DEX'in yani uçması çok normal olur yani. Hani şaşırmam yani ben. Şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Kendisinin white paper'ına bakmış olmama rağmen white paper'ında bir tokenomik verisi göremedim. Bu veriyi ileride elime geçirdiğimde, yani bu veri hakkında bilgim olduğu zaman sizlere bir bilgilendirme videosu SundaeSwap yapacağım. Zaten bu videonun haricinde de bu ürünleri tek tek tekrar detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ben bu video nezdinde Cardano ekosisteminin üzerinde bulunan fırsatlardan bahsetmek için 3-4 tane videoyu tek bir yere sığdırmak istedim. CoinMarketCap üzerinde de kendisinin henüz bir ön satışı olmadığını görüyoruz. Buradan Twitter'ını takip etmenizde fayda var. Ön satışları falan olursa burada da haberiniz olur. Yol haritası da kendi sitesinde var. Oradan girip bakabilirsiniz. Ön satışları takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ben bu projeleri takip ettiğim için Ve projeleri tek tek yine video yapacağım için kendi videosunda daha net bir şekilde kendisini değerlendireceğim. Şimdi burada yeni bir projeden tekrar bahsedelim. Üçüncü projemiz de Meld arkadaşlar. Bakın bu proje bambaşka. Bu proje ciddi anlamda başka yani. Şimdi neden başka? Akıllı sözleşmeler kullanarak Cardano blockchain üzerine kurulmuş bir sistem. Merkezi olmayan ve güvenilir bir borç verme protokolü. Basitçe söylemek gerekirse herkesin kripto paralarını anında nakit kredi almak için kullanılması ve aynı zamanda yatırımcıların daha iyi getiri elde etmek için fiyat yatırımlarından yararlanmasına izin veren bir DeFi projesi. Ayrıca Meld kripto yatırımlarına karşı bir kredi limiti açma için de kullanılabilen banka kartları da dahil olmak üzere bir dizi ürün sunuyor ve bunları sunacaklarını söylemişler. Kendi white paper'larında şimdi açacağım. Sunduğu ürünler çok farklı. Onun haricinde bakın bir detaya daha değinmek istiyorum. Onun haricinde de kendisinin Algorand ile bir ortaklığı var. Bu ortaklığının çok değişik bir vizyon, çok değişik ve çok büyük bir düşünce var arkasında diye düşünüyorum. Meld Gold, yani Meld üzerinde arkasında altın bulunan bir token blok zincirde satılmak isteniyor ve kendisi arkasına bir destek, yani bayağı bir destekçi almak istiyor ve tüm Avustralya altın tedarik zincirinde Algorand'la bir anlaşma yaparak Algorand blok zincirinde aktif bir şekilde alıp satmak istiyorlar. Kendisi Brisbane merkezli. 1 Nisan 2021 tarihinde Algorand ve Avusturya altın endüstrisi ile altın tedarik zincirini blockchain'e entegre etmek için ortaklık yaptığını açıkladılar. Meld Gold'un yöneticisi Michel Cotton diye bir adam. Bu adam Meld ekosisteminin özünde ortak ağ var diyor ve onun haricinde de ekliyor. Diğer çözümlerden farklı olarak tüm tedarik zincirini birbirine bağlayan, maliyetlerini düşüren, artan işlem hızı ve daha fazla likidite gibi verimlilikler yaratan bir endüstri çözümü ben istiyorum diyor. Algorand'ı neden seçtiğini de açıklamış ama çok da videonun dışına çıkmak istemiyorum. Meld üzerinden, hani Meld'in üstünden çıkmak istemiyorum. Bu ürün üzerinde, yani Meld isimli altyapı üzerinde, Cardano blockchain üzerinde yapılacak olan Meld üzerinde bir gold, yani burada arkasında çıkaracağım Meld Gold tokeni bile bu projeyi ciddi anlamda fiyatlanmasını sağlayabilir. Ve zaten düşünce olarak bambaşka bir düşünce. Hani gerçekten arkasında fiziksel altın olduğunu düşünen, tabii şöyle de bir handikapı var. Ben direkt kendi düşüncemi net bir şekilde söyleyeyim. USDT'nin arkasında da dolar var diyorlar. Sonuç olarak hani dijital dolar ama arkasında da banka hesaplarımızda, şirket hesaplarımızda dolar var diyorlar. Ama manipülasyona açık bir konu. Bunu biliyorsunuz.
Yani davalar açıldı, soruşturmalar açıldı. Bu tabi bunun üzerinde de olabilir. Ama şunu unutmayın, Meld Gold diye bir token çıkacak ve arkasında altın olacak. Özellikle Avusturya'da bu işin içinde ve Algorand'da bu işin içinde. Arkasında altın olduğunu düşünürsek Meld Gold diye bir ürün ve sabit bir ürün olduğunu düşünün. Yani tüm paritelerin altın fiyatlamasını da biz görebiliriz. BTC'nin, Ethereum'un, diğer tüm tokenlerin. Ürünlerin değerleri Satoshi bazında değerlenirken bazı ürünlerin değerleri altın bazında da değerlenebilir. Yani burada amacınız altınınızı arttırmak da olacak. Yani kriptoya, blockchain'e altın geliyor Meld aracılığıyla. Büyük ihtimalle çok ciddi yatırım alacaktır. Ben bunu şimdiden takip ediyorum. Sizlerin de takip etmenizi yani istediğim için bunu burada paylaşıyorum. Kendisinin white paper'ından tokenomik verilerine de gelelim. Burada 4 milyar adet olacağını kendileri söylemişler. 800 milyon adeti reward edilmiş. ISPO'da, yani ISPO diye bir sistem yapmışlar. Şu anda direkt stake ederek kendisini elde edebiliyorsunuz. Ama şu anda ben web sitesinden baktım. Web sitesinde burada yazıyor. Meld stake havuzu full olduğu için burada cüzdan bağla seçeneği yok. Yani cüzdanınızı bağlayamıyorsunuz. Çünkü havuz full. Burada bir ada karşılığında ne kadar Meld vereceklerini yani detaylı bir şekilde burada açıklamışlar. Ve aylık her ay havuz sıfırlanıyor ve yeniden açılıyor. Hani belli sabit kişilerin sürekli orada kalmaması için bunu her ay takip edebilirsiniz. Burada bu stake'in 1 Temmuz'da başladığını ve 8 Aralık'ta biteceğini söylemişler. Her ay yenileniyormuş. Bakın burada 32 gün olduğunu söylemiş. Yenileme aralığının burada 32 günde bir bu havuz yenileniyor ve size de girme fırsatı veriyor. Minimum 10'a da veriyorsunuz. Daha fazlasını da verebilirsiniz. Daha fazlası hakkında burada bir bilgim yok şu anda. Yani bu sistem üzerinden ISPO'ya katılarak şimdiden bu tokeni almak isteyenler, bu projeye katılmak isteyenler adalarını stake ederek karşılığında Meld alabiliyorlar. White paper'ında yazan bilgi bu. Onun haricinde kapattım ama tekrar açayım. White paper'ında bahsettiğim kart da var arkadaşlar. Kartları da kendisi detaylı bir şekilde göstermişler. Burada tabii bu projeye yatırım yapacaksanız eğer detaylı bir şekilde girip bu işi araştırmanız gerekiyor. Bir uygulaması olacağından bahsetmişler. Uygulama, kart ve blockchain entegrasyonuyla burada kendi ürünlerini çıkartıp Euro, Dolar, BNB, Ethereum ve BTC ürünlerini çıkartıp kendileri diğer marketlerle de kıyaslamışlar ve market cap'i de buraya koymuşlar. Detaylı bir şekilde verileri size sağlamışlar ve yapacaklarını göstermişler. Bu işe yatırım yapacaksanız, bu projeye yatırım yapacaksanız biliyorsunuz ki çok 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 detaylı araştırmanız gerekiyor. Ben size bilgi veriyorum. Hani bu fırsat var, bu fırsatı yakalayın, takip edin, yakalayın diyorum. Şimdi burada son olarak adanın da paritesine bakalım. Şimdi ada BTC paritesinde günlük grafikte bakıyorum. Ada buradaki çok güzel trendi kırmıştı ama tekrar aşağıya bir hareket gerçekleştirdi. Aslında aşağıya gerçekleştirmiş olduğu hareket şu anda bir destekte kendisi oturuyor. Daha aşağıya hareket olursa, yani bu nasıl olabilir? BTC'nin 100 bin dolara böyle bir anda dan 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 çıkmasıyla olabilecek bir şey. Yani burada dominasyonun yükselmesiyle daha çok BTC paritesinin aşağıya gitmesi ihtimal. Uzun vade kümüle alanı videolarımızda neresiydi? 78.6 88.6 aralığıydı. Şu burada da ada için sırasıyla destekler 3380 Satoshi, 2700 Satoshi ve uzun vade akümüle aralığı olan 78.6 88.6 Fibonacci aralığı 1730 Satoshi ile 1150 Satoshi'dir. Buralara ADA düşerse BTC paritesinde ciddi anlamda böyle çok fazla alıcılı olur. Zaten bu projelerle beraber ADA DEX'iyle, DAO'suyla, üzerinde çıkacak olan MELD ürünüyle çok fiyatlanacaktır. Özellikle ben DEX ve DAO'nun çıkmasıyla beraber hani Ardana, özellikle Ardana ve SundaeSwap'la beraber ciddi popülaritesinin artacağını ve Amerikalıların artık bu sevdiği adadan böyle tonlarca para kazanacağını ben düşünüyorum. Tabi bu işte siz de önceden var olursanız, siz de yatırımınızı yaparsanız sizler de kazanırsınız. Benim amacım Türk yatırımcıların, bizim ülkemizdeki yatırımcıların daha fazla para kazanmasını sağlamak. Onun için sizler için araştırma yapıyorum ve bilgilendirme amaçlı videolar yapmak istiyorum ve yapmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Beğen butonunu kırmanız çok önemli. Videolarımızı beğenmeniz çok önemli. Bizlere desteğiniz çok önemli ve bizlere desteğiniz için de kanalımıza abone olmayı, yine söylüyorum beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimizden Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.